Evet kanka, geldik, hadi bakalım.
Hoppa. Oh! Almışız balıklarımızı, şaraplarımızı. Kim ne derse desin bekarlık sultanlık vallahi.
Ha, çamaşır yıka, bulaşık yıka, ütü yap. Neresi sultanlık bunun be?
Aman aman, sanki sen bir şey yapıyorsun. Her şeyi annenler gelip yapıyor.
Doğru vallahi. <laughs> Haklarını yiyemem. Pırıl pırıl ev onların sayesinde. Yani bal dök, reçel dök, isteğe bağlı olarak tuzlu bir şeyler dök, yala.
Ay ay ay, şimdi sen onu bunu bırak da balıkları nerede mideye indiriyoruz?
Heh.
Sende mi bende mi?
Tabii ki ben de şimdi senin ev darmadağınıktır, tecavüze uğramış gibidir.
Ay, ay lafa bak, lafa bak. Sanki tertipli evde balık daha mı lezzetli oluyor?
Ha, he, kızdın mı bana evine dağınık dedim diye?
Ha.
He, he, güzelim kankam benim. Gel de <laughs> güzel, derli toplu bir ev nasıl olurmuş gör.
Evet.
Evet kanka.
Buyurun.
Ben mi giriyorum?
Hadi girelim.
Kanka staracı vurdu mu?
Ne?
Zıt mandrake. Oh, oh, oy.
Oo.
Oyda. Bu, bu ne ya?
Oha, oha. Kanka?
Ne?
Ulan yanlışlıkla benim eve mi geldik yoksa?
Ee, Allah Allah, annemler uğrayıp evi toplayacaklardı ama işleri çıktı da gelmediler mi acaba?
Aa, kanka, yani manzaraya bakılırsa annenler sadece bugün değil, herhalde bir aydır uğramıyorlar sana.
He? Hayret bir şey. Kanka ben bu kadar dağınık mıydım? Değildim.
Değilmiş. Benim adım Müfit Özgü. Kanıt görmeden inanmam. Ev dediğin böyle olmalı.
Ee, dalga geçme lan.
Ya kanka, istersen balıkları ver de ben de yapalım ha. Senin bu derli toplu evini dağıtmayalım. Benimki nasılsa darma duman. Hadi ver şunu.
Peki al, sağ ol kanka. Öf, herhalde dün gece içkiyi biraz fazla kaçırdım. Bu hale getirdiğime göre. Bu evi nasıl toplayacağım ya? Bu evi toplamak Deniz Baykal'la koalisyon yapmaktan daha zor.
Ah canım canım. Burada ben dururken bu işleri senin yapman hiç olur mu?
Ruhsarcığım canım benim.
Kıyamam, hiç kıyamam. Gel bakayım sen böyle. Durma ayak altında, gel. Gel.
Vallahi bundan sonra sana ruhsar değil ruhmen diyeceğim. Süpermen gibisin. Ruhum benim.
Aman tamam tamam. Yağcılığı kes, işimize bakalım.
Oh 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 eve bak ya ne hale geldi. Güzel evim benim. Vallahi Ruhsar sen evlere temizliğe gitsen günde iki üç bin evi halleder milyarder olursun ha. Oh.
Aman kefenin cebi yok ya hayatım.
Doğru.
Bir merhum olarak nereye koyacağım o milyarları?
Çok doğru, haklısın. Ah bizim salak Müfit balıkları ne yaptı acaba?
Ya siz şimdi Müfit'le balık yiyeceksiniz değil mi?
Ne yiyeceğiz, aldık bir kere, şimdi yemesen olmaz. Balık bu. Üstelik çocuk o kadar para vermiş. Günah değil mi?
Aman yiyin. Ben salata filan ister misiniz diye soracaktım.
Aa, başımıza taş yağacak. Ee, salata çok makbule geçer Ruhsar'cığım.
Ne demek hayatım? Sen iste ben yapayım.
Al.
Evet. Geriye bir tek balık, bir de müfit kaldı.
Aman aman onlar kendileri gelir. Zaten o sapık bodur ne kadar geç gelirse o kadar iyidir. Hmm, çok teşekkür ederim ruhum. Sana söz veriyorum en kısa zamanda ruhuna mevlüt okutacağım.
Okut canım.
Hmm.
Peki ya ruhum başka şeyler de isterse o zaman ne yapacağız?
Hmm, ne gibi? Aman be, aman be. Rontluyor mudur nedir? Bir kere de kaçır be. Öf.
Un lazım. Un, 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 un. Aa, vay anam vay. Bravo be kanka. Ulan İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Japonya gibi kendini çabucak toparlamışsın ha.
Abi iki dakikada nasıl hallettin burayı böyle?
Eh, bazen böyle aktif oksijenli beyaz ötesi bir hızla çalışabiliyorum kanka.
Ulan kıçına jet motoru taksan bu kadar hızlı çalışamazsın be.
Ah, hiç de fena bir fikir değilmiş. Bir dahaki sefere evi temizlerken biz de öyle yapalım.
Oha, oha. Masa da hazır. Bak kanka, bravo be sana. <laughs> Sanki sihirli bir elim var ha.
E, kim bilir belki de vardır. <laughs> E, sana yaptım.
E, herhalde bana yapacaksın. Ruhlara, perilere yapacak halin yok ya.
Ne?
<laughs> Neyse ben gidip balıkları getireyim. Ya zavallılar bugüne kadar hep kirli denizlerde yaşamışlardır değil mi? Hiç değilse temiz bir evde kızarsınlar. <laughs>
Aptala malum olur.
Ay, tamam anne tamam. Yeter artık. Ben de elimi hiçbir şeye sürmeyeceğim. Sen de elini hiçbir şeye sürme. Hadi anlaştık mı?
Tamam tamam anlaştık anlaştık hadi.
Hadi gidelim.
Hadi yürü gidelim buradan yürü. Yürü ver şu çantayı.
Ay, ay.
Ver.
Ay, hadi yürü.
Ay. Ay.
Of.
Eh be kızlar, benimle sağlığımda baş edemediniz. Hayaletken mi baş edeceksiniz? <laughs> Hayalinize gülmekten yoruldum vallahi.
Kanka gidebilirsin.
Kanka.
Oh, bu yürüyüşler hoşuma gidiyor ya. Kendimi zinde hissediyorum.
Ha, haklısın. Ee, kanka ya amma garip adamsın ha. Daha önce tertemizdi bu ev. Ya ne zaman vakit bulup da kullanım dışı bıraktın?
Haklısın, evin durumu kötü. Basılmış travesti evi gibi.
<laughs> Kanka hani daha önce beş dakikada toplamıştın ya. Bir göstersene nasıl yapıyorsun.
Hadi be, maymun muyum ben be?
Ya ne olur göster.
Hayır.
Hadi be bir, bir kere göster be.
Hayır, olmaz.
Olur.
Saçmalama.
Ya bir, bir defa bir göster be nasıl olur.
Şimdi bir çakacağım sana. Yürüyüş iyi gelmedi galiba. Hadi evine. Hadi yürü.
Ne, ne var yani bir kere göstersen nasıl yaptığını?
Hadi.
Ne olur.
Hadi. Hadi.
Anlatma artık maymunum.
Güle güle sapık bodur.
Ruhsar'cığım, bu evi böyle sen mi dağıttın?
Evet canım, boş zamanlarımda sinemaya, tiyatroya gidemediğim için böyle eğleniyorum.
Ciddi olamazsın.
Tabii ki değil. Evimizi böyle dağıtanlar kimlermiş biliyor musun?
Ler mi? Yani o halde bir kişi değiller mi?
Evet. Aslında toplasan yarım kişi bile etmezler ama dua etsinler annenle kardeşin oluyorlar.
Yani Ruhsar, iftiranın bu kadar da fazla. Annemle kız kardeşim senin söylediğinin aksine her gün gelip bu evi derleyip topluyorlar. Yuh yani, yuh. Aa.
Aa, esas annenle kardeşine yok. Peki sana karşı belirledikleri son taktiklerini biliyor musun?
Son taktiklerimi.
Evet canım. Evi dağıtırlarsa, temizlemezlerse, çamaşırın bulaşığın kirli kalırsa, yemeğin pişirilmezse sen de bu durumdan bıkıp buldukları ilk kızla evlenecek misin?
Vay canısı. Bunlar yakında benim evli ama ölü olmama bile razı olurlar. Ruhsar'cığım neyi merak ediyorum biliyor musun? Bunlar beni evlendirseler acaba sonra neyle uğraşacaklar?
Merak etme sevgilim, onlardan öyle bir intikam alacağım ki ülkücülerin penceresinde asılı kalmaktan bile beter olacaklar. Bir, iki, üç, hop!
Ah ruhum, onların ne yaptığını çok merak ettim.
Hiç çok fazla bir şey yapmadım. Sadece sana yaptıklarının aynısını yaptım, hepsi o.
Ben...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El